Postane yanındayız. Şimdi Salihli'yi özleyenlere burada bir kahve varmış. Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Aleykümselam.
Hayırlı işler. Yemeklerden başladınız abi. <laughs> Her türlü değil mi? Evet.
Yemek yok bizde ya. Çekme onu birisi şey alacağım.
Patron hayırlı işler, kolay gelsin. Burası yeni mi açıldı? İyi, hayırlı uğurlu olsun. Bayağı güzel bir yer burası ya. Patronu kim buranın? <laughs> Yakışıklı da buradaymış. Ay. <laughs> Evet, kahvenin içinde şöyle bir döndük. İki kapılı kahve. Bir kapısından çıktık. Evet, çarşı böyle. Bu da postanemiz.
Evet Yakup'cum, ne yapayım?
İyidir, seni sormalı. Hayrola, sen? Sen neredesin? Sen nerede çalışıyorsun? İyi, güzel. Baba oğul buradalar. Efendim gördük, hayırlı uğurlu olsun. Mübarek olsun.